Herkese yeni bir günden selamlar. Bugün iftara lahmacun yapacağız. Şöyle robotumu alayım. Ee, sanırım burada bir yarım kilo kıyma vardır diye düşünüyorum. Şuraya hemen sebzelerimi hazırladım. Soğan, sarımsak, yeşil biber, kırmızı biber, domates ve maydanoz ekledim. Ee, baharatlarımı hazırladım. Kırmızı toz biber, kimyon, tuz, karabiber ve salçamı. Elimde çok fazla kapya biber yokmuş. O yüzden şöyle e, yarım bir tane buldum arkadaşlar. Ben daha çok var zannediyordum ama yokmuş maalesef. E, domates salçası kullanacağım. Normalde biber salçası daha çok yakışır tabii ki. Şöyle kıymalarımı güzel süzdüm, yıkadım ama bir tık sanki kan var gibi hissettim. Bir daha bir süzdüreyim. Hiç sevmem çünkü kanlı kan. Çok azıcık bir şey kalmış. Onu da süzdürüp, Allah kamerayı titrettim. Hı. Başlayalım. Bugün pazar olduğu için inşallah fırında sıra yoktur. Biz bu lahmacunun içini işte fırına verip bir A V M'ye gitmeyi planlıyoruz. Bakalım inşallah. Ama şey istiyorum biliyor musunuz? Ee, bu lahmacun yapma makineleri var ya. Onu alıp e, içini evde yapıyorum ya. Dışını da hamurunu da evde yapmayı planlıyorum o makineyi aldıktan sonra. Böyle fırınla falan uğraşmayacağım yani. İşte güzel bir şey bulamadım. Benim istediklerim de yurt dışında. <laughs> Bakalım. Alacağız inşallah. Bir ara güzel bir şey bulursam almayı planlıyorum. Şu sarımsaklarımı da ekleyeyim. Bir tane de domates ekleyeyim ki yumuşatsın. Kabuklarını da soyuyorum ben domatesin. Bir tane daha ekleyelim. İlk postamızı çalıştıralım.
Efendim kızım. Buradayım. <laughs> Buradayım anneciğim, yemek yapıyorum. Anne ne yapıyor ya?
Ben de duakar.
Anne ne yapıyor?
Ben de duakar.
Karıştırabilirsin anneciğim, ay istersen. Karıştır. Dikkat et ama. Sıçratma. Ay. Suyu da buna gitsin bari. Hı. Bunlar da hep yumuşamıştı bu e, domatesler. Sıçrıyor ya. Tüh. Dedim bunları değerlendireyim bari.
Anne.
Efendim.
Bak duakare.
Ne anneciğim?
Du duakare.
Anlamadım ki ne dediğini. Salçamızı koyalım. Bu salça yeter mi acaba? Dur bakalım. Al anneciğim. Şurayı bir toplayıp geliyorum.
Tamam anneciğim. Ver bakayım onu bir. Bir onu ver bakayım. Heh. Bak şimdi Alya. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun anneciğim? Hmm, çok güzel koktu. Acaba içine isot da eklesem mi? Fatih, bir kısmını acılı yapıp bir kısmını acısız mı yaptırsak? Ne yapalım?
Bazen acıyor neydi? Acıyor kadar.
Fatih acı yok. Fatih acılı istiyormuş kızım. Lahmacun içimi hazırladım. Ay şöyle yapmam gerekiyor galiba. Şimdi buzdolabına kaldıracağım. Kaldırmadan önce size bir göstermek istedim. İçine azıcık kırmızı toz biber, azıcık da isot ekledim. Kızım da yiyeceği için çok fazla acı eklemek istemiyorum. Normalde eşimle biz yiyecek olsak sadece kesinlikle bol acılı, bol isotlu yapardım. Bu şekilde şimdi buzdolabına kaldırıyorum. İftara yakın fırına götürülecek.
Bebekler çok güzeldi.
Afiyet olsun.
Bebeğini.
<laughs> Şöyle hazırlandık. A V M'ye gidiyoruz. Gitmeden önce fırına uğrayacağız. E, fırına lahmacun içini vereceğim yapmaları için. Şöyle hazırlandım arkadaşlar. Tam netlemiyor ama. Işık biraz kötü ama yapacak bir şey yok. Şöyle geçen size bahsettiğim şu etek vardı ya. Ee, YouTube'da ve Instagram'da paylaşmıştım. Moda Sima'daki bu kırışık eteklerden bakın. Çok güzel. Umarım almışsınızdır. Almayanlar da bence alsın indirim bitmeden. Çünkü duruşu bu şekilde. Bir arkadaşımız sormuştu nasıl duruyor diye. Bu şekilde duruyor. Altıma da e, beyaz konverslerimi giyeceğim. O yüzden beyaz çorabımın hiçbir önemi yok <laughs> şu anda. Görünmeyecek zaten. Bu şekilde çıkıyoruz. Şimdi e, Akbatı A V M'ye geldim. Eşimle kızım dolaşıyorlar. Ben de bir L C Waikiki Home'a gideceğim. Yeni şeyler gelmiş, onlara bakacağım. Öyle gezeceğim. Fırına da lahmacunumuzu verdik. Vaktim olsa aslında e, Defacto'ya da uğramak isterdim ama hiç vaktim yok. Evet, Home'a geldik. Ay, kapı sesi gelmiş. Ya çok tatlı.
Bu ne acaba böyle? iki yüz on. Çok güzel. beş yüz. Çok güzel. Aa, şu da güzel. Hmm. Hmm, evet. Evet, büyük.
ولی دابل یعنی دابلو لابلو چش کجه ولی آره ولی چهار سال نیستش.
Hmm.
ولی آره نه.
Hmm. Tatlı kaşığı iki yüz otuz T L. Güzel.
Değerli misafirlerimiz, ödemelerinizi hiç sıra beklemeden hızlı bir şekilde yapabileceğinizi biliyor musunuz?
Yani
Kredi kartıyla yapacağınız ödemelerinizi
hep aynı şeyler. Şurada iftara çok az kaldı da. Bakın şu yumurta tabağı. Böyle yumurta haşlıyorsunuz, üzerine koyuyorsunuz. Çok tatlı değil mi? <laughs> Bu da çok güzel. Bakın şöyle bir mumluk. Güzel. Şöyle bir çerçeve. Ay, çok tatlı. Ay, Alya'nın fotoğrafını koyarım buna. Bakayım ne kadarmış. üç yüz T L. Bence fazla. Gereksiz. Ama bunu internetten indirimli alabiliriz yani.
Hmm, ahşap görünümlü. Sanırım on altı parça falan. Ay ne tatlısın sen, bu ne? Küçücük. Ama pahalı bence. Gereksiz pahalı. Hmm, ne kadar güzel şeyler gelmiş. Dur bakayım. Ya çok güzel. dört yüz elli. Şunun da fiyatına bakacağım. Hmm, dört yüz elli. İftara sanırım bir on dakikamız falan kaldı. E, A V M'den çıktık. Çok bir vaktimiz yoktu zaten. E, şimdi fırına geldik. Lahmacunları alacağız. Eve geçeceğiz arkadaşlar. Hatta ne on dakikası, ezan okunuyor. <laughs> Neyse. Artık eve geçelim. Çok bir mesafemiz yok zaten eve gitmeye. Hemen orucumuzu açalım. Aslında çorbamız falan da vardı ama duruma göre ya sadece lahmacunla yetiniriz ya da çorbayı da ısıtırım yani. Yolda zaten şimdi bir orucumuzu açarız. Evimiz buraya bir on dakika. O şekilde. Evde olmamıza rağmen her şeye geç kaldık. Şöyle çerezlerimi, çayımı da hazırladım. Biz hemen çay faslına geçiyoruz. Tabii ki tatlılarımı da koydum. Hadi bizlere afiyet olsun. Şöyle kendime dibek kahvesi yaptım. Bu damla sakızlı arkadaşlar. Onu içeceğim. Televizyonda Kızılcık Şerbeti varmış. Birazcık onu izleyeceğim. Yavruları da yanıma aldım. Ee, yavru kedilerimi. Onlarla beraber güzel bir keyif yapacağım. Alya'yı uyuttum tabii ki. Yaklaşık bir saat falan oluyor. Kahve yaptım. Kahvemi içeceğim. Bugün güzel bir gündü. Güzel geçti. Ee, iftara çok yakın bir zamanda A V M'ye gittiğim için çok oyalanamadım açıkçası. Ee, çok vaktim yoktu çünkü.
Sonrasında işte lahmacunu aldık, eve geldik derken zaten biliyorsunuz bir sanırım iftardan bir on, on dakika sonra falan, hatta on beş dakika sonra falan, e, orucumuzu açtık. Ama lahmacun gerçekten çok lezzetliydi. Çok güzel <laughs> yapmışım. Tuzu falan tam idealdi. E, eşim iki üç tane falan yedi galiba. E, ben iki tane yedim. Kızım bir taneyi bitirdi neredeyse. E, yolda gelirken de gördüğümüz insanlara da verdik. Allah kabul etsin diyelim. E, o şekilde sanırım bir üç tane lahmacunumuz kaldı. Onu da yarın iftarda tekim e, Alya ile beraber tüketiriz diye düşünüyorum. Bu arada L C Waikiki'den bugün şöyle bir spatula aldım arkadaşlar. <laughs> Biliyorsunuz gold seviyorum. Gold, e, sevdama bir yenisini daha eklemiş bulunmaktayım. E, ben bunu yüz yirmi dokuz T L'ye aldım. Normal şartlarda böyle online'da seksen dokuza falan düşüyor sepette. Ama yüklü bir alışveriş yapmanız gerekiyor. Yani ne kadar ürün eklerseniz bunun fiyatı o kadar çok düşüyor ve kaliteli de, yani ciddi manada kaliteli. Mesela şunu BİM'den almıştım. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Bunu BİM'den doksan dokuz T L'ye aldım. Evet. Yani bu da güzel tabii ki, büyüklüğü falan ama çok hafif yani. Ama bu daha kalın ve daha şey arkadaşlar, nasıl söyleyeyim? Şuraya da iz yapmışım. Yansımak da istemiyorum. Daha ağır ve çeliği daha kaliteli. Bence o yüzden yani L C Waikiki olup da yüz yirmi dokuz T L bence güzeldi yani. Böylelikle bir de spatula almış oldum kendime. Bunları da hemen şuraya koyayım. Ama bilseydim, e, online'dan alırdım. Çünkü online'dan biraz önce, e, yüklü bir alışveriş yaptım. Çünkü, e, biz artık doğalgazı falan kapattık arkadaşlar. Yani evimiz bizim o kadar sıcak ki, e, her gelen evimizin ne kadar sıcak olduğunu söylüyor. Yanıyoruz yani. Ve havalar çok güzel gidiyor. Bu yüzden doğalgazı kapattık. Biz eşimle tişört falan giyiyoruz. Yani bugün dışarı çıktığımda da baktım böyle genç kızlarımız falan tişört giymiş. Herkes tişörtle geziyor. Çocuklar bile ya. Onlara bile tişört giydirmişlerdi. Hava gerçekten çok güzeldi. Ee, Alya'nın ben yazlık alışveriş yapmamıştım Alya'ya. Yani, e, pijamaları falan hep böyle uzun kollu, kışlık, dışarıda giyeceği kıyafetleri kışlık falan. Dedim ben Alya'ya biraz tişört alayım çünkü geceleri çok terliyor. Ee, biraz Alya'ya tişört aldım L C Waikiki'den. Yani tişörtler bile o kadar çok tuttu ki. Çok bir tişört de almadım aslında ama böyle sanırım bir altı tane tişört, üç tane tayt, böyle birkaç takımdı zaten. Alt üst takım olarak hani parka giderken ya da markete giderken falan giyer diye birkaç alt üst takım olarak aldım tişörtü.
Sonrasında kendime şuraya, şu kısma, yine buraya çalıştım. Ee, birkaç bir şey aldım. Böyle uygun fiyatlı. Ee, inşallah gelince göstereceğim. En azından şu goldlarımı buradan alıp e, daha rahat bir köşeye taşımak istiyorum. Sonrasında işte neyse gelince göstereceğim. Sürpriz olsun. İnşallah kırık falan gelmezse hep beraber güzelce görürüz, kullanırız inşallah. Bu şekilde videomu kapatacağım arkadaşlar. L C Waikiki'de çok güzel şeyler vardı. Ee, aslında ben online'dan sipariş vermeyi düşünüyordum. Bugün sırf böyle gezeyim, göreyim neler varmış, işte gözümle görmek için gittim, sizlere çekmek için gittim. Çünkü bazı şeylere dokunmanız gerekiyor. Kalitesine, duruşuna bazen internette olduğu gibi olmayabiliyor. Ee, görmek istedim. Umarım sizler için de iyi olmuştur. Hem ben gezdim. Çok fazla da gezmedim aslında. Bir on beş dakika falan sanırım harcadım. Kasada bir on dakika harcadım. Ee, onun haricinde direkt eve geldim. Hiçbir şey yapmadım aslında. Ama güzeldi. Bence size de iyi geldi. Ben seviyorum böyle şeyleri. Ara ara da yap- yapacağım bu, bu tarz şeyler yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.